Maksatın öldürmekse öldür de kurtarayım. Maksatın nazlanmaksa kapanayım dizine. Maksatın öldürmekse öldür de kurtarayım. Maksatın nazlandırıp da çekmekse dizine kapanayım. Uçurumun kenarına getirdin ömrüm. Harabeye döndürdün garip gönlümü. Uçurumun kenarına getirdi ömrümü. Harabeye döndürdün garip gönlümü. Maksatın öldürmekse öldür de kurtarayım. Nazlandırıp çekmekse beni kapanayım dizine. Uçurumun kenarına getirdin ömrüm. Harabeye döndürdün garip gönlümü. Beni benden canımı almak istiyorsan öldür de kurtarayım senden. Maksatın sevgi can istiyorsan al da kurtarayım senden. Uçurumun kenarına getirdi ömrüm. Harabeye döndürdün garip gönlümü.